P K K'ya P K K diyen, teröriste terörist diyen o kesim nerede? O sol kesim,
Yatıyorsun Tayyip, kalkıyorsun Tayyip. Sırf o konuşmaların yüzünden ben gidiyorum Tayyip'e oy veriyorum.
Ölünce kadar da ondayım. Reis benim oğlumu işe koymamış, kızımı koymamış, beni koymamış. Bana bir faydası yok ama devletime faydası var.
Yok işte tarım yapamıyoruz, işte geriye dönük yok saman, yok soğan, yok şu yok bu.
o sol kesim sırf bunu götürmek için düşmanla mı ortaklık yaptı? Bir Saadet Partisi şu anda Türkiye İşçi Partisi ile ortak hareket ediyor. Alakasız bir şey ya. Ya birbirinizi kestiniz siz bin dokuz yüz seksen yılında ya, doğradınız siz ya. Temel Karamollaoğlu Sivas'ta Büyükşehir Belediyesi iken ya siz o Madımak olaylarında yani milleti galyana getiren adamlardan birisi bu adam. Temel Karamollaoğlu belediye başkanı, kazanız mübarek olsun diyen bir adam ya. Siz ne ara siz birleştiniz? Siz ne ara tuttunuz, siz ortak oldunuz?
Çukurova'da bir yıl boyunca yapılan bütün tarım ürünleri, üretilen bütün tarım ürünlerinin ihracat geliri senin sattığın iki tane SİHA'nın gelirine, geliri kadar değil. Şunu unutmayın, tarım önemli, kendimize yetebilmemiz önemli, eyvallah. Ama şunu da unutmamak gerekir. Şu anda dünyanın lideri konumunda gördüğümüz ülkelerin tamamı ya savunma sanayinde liderdir, ya silah sanayinde liderdir, ya da direkt olarak sanayi konumunda liderdir. Teknolojide liderdir.
Siz anladığım kadarıyla çok uzun zamandır C H P'yi destekliyorsunuz değil mi?
C H P'yle alakam yok. Ben sosyalistim.
Ha, sosyalist. Peki şeye ne bakıyorsunuz?
Sosyalistim ha.
P K K mesela altılı masayı desteklediğini açıklıyor mesela. Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Yalan. P K K burada yok. Ya Türkiye'de yok. P K K Suriye'de kardeşim.
Hayır, Duran Kalkan'ın falan açıklaması var ya, onu soruyorum.
Destek. Onu, kalkın, ona, ona sor ha. Ben, ona, ben onu, işim onunla. Ona soracaksın.
Cumhurbaşkanı seçimleri yaklaşıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi adayın kazanacağını düşünüyorsunuz ya da hangi adayı destekliyorsunuz?
Yani şu anda gördüğüm kadarıyla en büyük ihtimalle hani e, Tayyip Erdoğan'ı düşünüyorum ama şöyle de bir şey var. E, sırf bu adamı götürmek için de ya kalkıp da düşmanla bir olmanın bir anlamı yoktur ya. Ha bir de şeyi düşünüyorum. Mesela doksan dokuz seçiminde Ecevit yüzde yirmi iki oy aldı. P K K'ya P K K diyen, teröriste terörist diyen o kesim nerede? O sol kesim sırf bunu götürmek için düşmanla mı ortaklık yaptı? Ben bunu anlamıyorum. E, bu gitsin diye de kalkıp da yani e, ne bileyim Türkiye'ye tamamen düşman olan biriyle de birleşmenin anlamı yok. Tabii bu gidecek yani üç sene beş sene sonra mutlaka gidecek. Ama böyle değil. Ben bunu görüyorum.
Peki e, şeyi de sormak istiyorum. Yani dediğiniz için bu ülkede şimdi H D P'nin seçimde kilit parti olduğunu düşünerek e, altılı masa
Parti olamaz. H D P yani şu anda H D P'nin tamamen ben kilit parti olduğuna inanmıyorum. Sadece şu anda Tabanları bile uyuşmayan altı yedi tane parti, sekiz tane, on tane parti var. Birbirlerine sürekli biz yan yanayız tavrı içerisindeler. Ya tabanları farklı bunların. Sırf düşmanları ortak diye beraberler. Hani kusura bakmasın kimse de gerçekten öyle. Onu da tutmuş bir tane düşman koymuş ortaya. Bir düşmanımın düşmanı benim dostumdur muhalefetiyle geliyorlar. Yoksa bunlar siyasetin sesini yapamayacaklar. Bu alenen belli yani. Ama sırf şu var, millette de böyle bir algı yaratmışlar. E, bu adam gitmeli. Ya gidecek de kardeşim sen on parti tabanınız bile uyuşmuyor. Yani birbirinize söylediğiniz sözler bile uyuşmuyorken e, bu ne hışımla siz hareket ediyorsunuz ya. Biri gelmiş diyor dokunacağız diyor sizin en özel durumlarınıza, en özel üretimlerinize. Biri gelmiş diyor Cumhuriyeti temelinden değiştireceğiz diyor. Biri kalkmış diyor ki bilmem ne diyor. Mesela Hüdapar'la eleştiri yapıyorlar. Tayyip Erdoğan Hüdapar'la alakalı gitti yakalan. Ya altı yedi ay önce siz gittiniz onun kapısına. Dört partiniz gitti. Sırf onunla birleşmek için siz gittiniz. Şimdi mi kötü oldu? Ya bunu anlamıyorum hiç. Sıkıntı burada işte. Tabanlarınızın bile uyuşmadığı partilerle, ya düşünsenize bir Saadet Partisi şu anda Türkiye İşçi Partisi ile ortak hareket ediyor. Alakasız bir şey ya. Ya birbirinizi kestiniz siz bin dokuz yüz seksen yılında ya, doğradınız siz ya. Temel Karamollaoğlu Sivas'ta Büyükşehir Belediyesi iken ya siz o Madımak olaylarında yani milleti galyana getiren adamlardan birisi bu adam. Çıkın konuşun yani, bunları niye konuşmuyorsunuz? Temel Karamollaoğlu belediye başkanı kazanız mübarek olsun diyen bir adam ya. Siz ne ara siz birleştiniz? Siz ne ara tuttunuz? Siz ortak oldunuz? İşte sıkıntı burada. Sıkıntı Tayyip Erdoğan'ın gitmesi değil. Ben Tayyipçiyim, ben şucuyum, ben bucuyum demiyorum. Ben vatancıyım kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Nasıl ki Bülent Ecevit zamanında mecliste bu terörist başını tutuklarken gururla söyledi, biz tutukladık dedi. O sol kesim nerede? O yüzde yirmi beşlik sol nerede? Ben bunu arıyorum. Sağ duruyor yerinde de o sol nerede? Amacım bu yani. Tamam evet. Belki de iktidar olamazsınız ama sağlam bir muhalefet olun. Vallahi millet şunun tereddütüne düşsün. Sağa mı vereyim, sola mı vereyim? Ama sen kalkıp da vatanını satanla sağ parti mi düşünürsen ya o işte kalmadı. Düşman olana gerçek söylüyorum. Yani ben kusura bakmayın, ben biraz bu konuda şeyim. Hani bayağı bir bilgi sahibiyim. Siz kalkıp da öğretmenleri öldüren, ya öğrencileri öldüren, ben iki sene boyunca o Pülümür geçidinden geçtim, Trabzon'da okula gittim biliyor musunuz? Korkuyla gittim.
Ben hayır öğrenciydim. Oraya gidiyordum. Trabzon'a geliyordum. Malatya'dan gidip geliyordum. Ama şunu samimiyetimle söylüyorum. Yani ülkemde şu anda barış varsa emin olun yani şu andaki o uçan İHA'lardan, SİHA'lardan dolayı barış var. Ama millet bunu bunu görmezden geliyor. Hayır,
Gelen şimdi iktidar değişse İHA SİHA'ları gelen iktidarın kaldırmayacağını mı düşünüyorsunuz?
hayır zaten kaldıracaklar. Ya bu en basit milletvekilleri bile kendileri kendi ağızlarından söylediler. Yani üç gün süreniz var dedi Sezgin Tanrıkulu, açsın baksınlar, bir buçuk sene önce söylediği bir cümleyi ben iyi biliyorum.
Ona bakarsanız şimdi Selahattin Demirtaş da biz P K K'ya silah bıraktıracağız diyor artık.
Siyaseti yakından takip ediyorum.
Bunu ilk defa söylüyor.
Ya hayır öyle bir şey yok. Ne vaat edildi ki?
Söylüyor yani.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu ne vaat etti ki bırakıyor?
Ama şimdi komplo teorisiyle bir yere varamayız.
Dur dur seksenli yıllarında ben e, o zaman benim eşim seksenli yıllarında benim eşim sokağa çıkamıyordu. Saat dokuzdan sonra dışarı çıkamıyorduk. Teröristler bomba bomba attılar şeyde e, kahveye. Şimdi de teröristlerle bir olan bir adama nasıl oy verebiliyorsunuz? Ben sizi anlamıyorum esasında. Hüdapar sonuna kadar Müslüman, hiçbir kötülük bir şey yapmamış.
Şunu söyleyeceğim. Özür dileyerek. Arkadaşlar, siyaset tamam mı? İster istemez bizim tamam mı? Hayatımızın içinde. Çünkü bizi yönetenler siyasetçiler. Bunlar bizim vekilimiz. Yani asıl olan biziz, vekil olan onlar. Öncelikle bunun bilincinde olalım. Şimdi ee, şu kısma geçeceğim. Bizi en büyük en büyük argümanları yok işte tarım yapamıyoruz, işte geriye dönük yok saman, yok soğan, yok şu yok bu. Ben size basit bir örnek vereceğim. Bütün Çukurova'da bir yıl boyunca yapılan bütün tarım ürünleri, üretilen bütün tarım ürünlerinin ihracat geliri senin sattığın iki tane SİHA'nın gelirine, geliri kadar değil. Şunu unutmayın. Tarım önemli, kendimize yetebilmemiz önemli, eyvallah. Ama şunu da unutmamak gerekir. Şu anda dünyanın lideri konumunda gördüğümüz ülkelerin tamamı ya savunma sanayinde liderdir, ya silah sanayinde liderdir, ya da direkt direkt olarak sanayi konumunda liderdir. Teknolojide liderdir.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Neden abi peki?
Neden mi? Şimdi az önce videoları izliyorum. Tayyip Erdoğan'ın yaptıkları, on tane yaptığı iş ve C H P'nin on tane yaptığı işi karşılaştırıyorum. Tayyip Erdoğan TOGG'u yaptı, piyasaya sürüyor. C H P açılış yapıyor Ankara'da, eşek heykeli. Tayyip Erdoğan köprüleri yapıyor. C H P'nin açılışı yapıyor İstanbul'da, eşek heykeli. Tayyip Erdoğan havalimanını yapıyor. on tane sayıyorum ha. C H P İzmir'de heykel açılışı yapıyor. Tayyip Erdoğan yollar yapıyor, hastaneler yapıyor. C H P eşek evlendiriyor. Törene bakar mısın? Sen şimdi hangi partiye oy verirsin?
Peki e, şeyi de sormak istiyorum.
Ha, parti olarak demiyorum. Bak ben partici değilim. AK Partici de değilim. Ee, kime oy vereceksin diyorsun. Bugünkü iktidar kimse bu nedenle ona oy vereceğim.
Peki e, şeyi de sormak istiyorum. Bu şimdi e, H D P ile Altılı Masa'nın bir e, birlikteliği oldu. Yani hani deste en azından Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadılar ve e, Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini açıkladılar.
Evet. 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 Yüzde yüz. Evet. Doğru.
E, yani P K K'dan da işte Kandil'den de pek çok destekleme açıklaması geliyor.
Evet. Verecek. Gelecek.
Bu açıklama sizde e, ne intiba uyandırıyor?
Ya şimdi şöyle bir şey. Ee, nasıl diyeyim sana? Şimdi bir P K K ile beraber olan bir Halk Partisi'ne gel de göz göre göre bir oy ver denilirse bu bizde yanlış kardeşim. Biz elhamdülillah Müslümanız. Görevimizi e, tam yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Ama nedir? Geleceğin gençlerimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun için e, görürken köy kılavuz istemez. Yani P K K ile berabersin. Sen bir kere e, başkan, cumhurbaşkanı adaysın değil mi? Sensin ya da bu kardeşimiz ya da bu abimiz. Ben bir vatandaşım. Beni senin yanına alman için ya televizyonlara çıkıp Tayyip böyle yapmış, Tayyip bunu yapmış deme kardeşim. Halkına hitap et. Beni al yanına ya. Bana de ki ben seni ya da sizi bu ülkede daha rahat yaşatabilmek için şunları şunları yapacağım. Söz veriyorum size. Beni ikna et. Yatıyorsun Tayyip, kalkıyorsun Tayyip. Sırf o konuşmaların yüzünden ben gidiyorum Tayyip oy veriyorum. Bak Tayyipçi değilim. AK Partici de değilim. Ama görülen köy dediğim gibi kılavuz istemez. Cumhurbaşkanımız gene reis yani. Yapacak bir şey yok. Verilecek insan yok. P K K'nın yanında da duramayız kardeşim. Ha, herkese de saygı duyuyorum. Herkesin görüşüne de saygı duyuyorum. Ama nedir? Ben sadece şuna karşıyım. Bu devletin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seversin, sevmezsin. Bu benim Cumhurbaşkanım. Hakaret edemezsin kardeşim. Ben de senin tuttuğun partidir ya da şahıstır. Hakaret edemem. O da bana saygısızlık olur. Saygı çerçevesinde herkese hayırlı olsun diyelim. Ama Recep Tayyip Erdoğan baba.
Ecevit. Erdoğan'ın yaptıklarını gördüm. Erdoğan'ı vereceğim. Başka kime verecek bir kimse yok ki.
Demokratik Sol Parti de zaten şu an Cumhur İttifakı'nda.
Heh, ya doğru bak o bile görmüş yani. Onun için Erdoğan baş, başka.
Peki e, diğer tarafa bir P K K'nın destek ve açıklamaları var ve H D P ile bir ortaklık var ya. Bunun e, sizi rahatsız ediyor mu? Mesela D S P geleneğinden geldiğiniz için.
Onlar kaybetti oğlum. Ondan kaybetti. H D P ile iş yapan parti seçim kazanamaz ki. Bence kazanamaz yani. Şu anda kaybettiler. Hele buradaki bir tane İYİ Parti başkanı var.
O hepten kaybetti. Oraya girdi, tekrar çıktı. Çıkan insan bir daha girer mi oraya, o birliğe? Başka Cumhur İttifakı gene kazanır.
Dünya liderini destekliyorum.
Peki nedeni nedir? Onu da alabilir miyiz kısaca?
Neden? İşte her şey meydanda. Her şey her taraf güllük gülistanlık, adam köprüler, yollar, beller. Ondan sonra her şey dört dörtlük yapıyor. Bir soğan patates pahalıymış. O da olabilir. Dünyada pahalılık var. Her tarafta pahalılık var. Adam ne silahlar yapıyor, ne İHA'lar yapıyor, ne SİHA'lar yapıyor. Daha neler var söylenmiyor. Yani niye şey yapmıyorum ki yani adam e, her tarafta istediğini yapıyor. Orta Doğu'da yapıyor, orada yapıyor, Akdeniz'de yapıyor, Karadeniz'de yapıyor. Her taraftan bak gaz çıktı, inkar ediyorlar. Gaz diyorlar Rus gazı. Ayıp, utansa bunu söylemezler. Bir insan devletini kötülüyorsa o şerefsiz insandır. Vatanını kötülüyorsa o şerefsiz insandır. Bunu unutmayın. İHA SİHA yapılıyor diyorlar ki maket uçak. O yapılıyor diyorlar bu. Yani vicdanı, şeref olan insan bunu böyle yapmaz. Adam reis her şeyi yapıyor. Bir pahalılık var. İnşallah seçimler doğru gidecek. İnşallah bu adam kazanacak. elli iki elli üçte kazanacak. Her şey yola binecek.
Peki eee şeyi de sormak istiyorum. Bu siyasetteki son dönemin tartışmalarından biri olduğu için P K K'nın eee H D P'nin de ittifaka diğer Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklamasıyla birlikte eee, altılı masaya bir desteği var. E, bu da çok tartışma konusu yaratan konulardan biri. Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
Ya her şey meydanda ya, bu tartışmana gerek yok. Her şey işte açık açık adam P K K'ya destek veriyor. P K K yıllardır bizde yüz binlerce kişi adam öldürdü. Adam diyor yüz yılın cumhuriyetini devireceğiz, yakacağız, yıkacağız. Bağır bağır bağırıyor. Bunu yani bunu Sağır Sultan'a söylesen bile biliyor. Yani bunu söylemeye gerek yok. İşte her şey meydanda.
Bu da sizin kararınızı etkileyen etkenlerden biri herhalde.
Tabii tabii tabii. Hayır, kararım değil. Ben kararım ilk günden beri AK Parti'deyim, reisteyim. Ölünce kadar da ondayım. Ha bir yanlışını görsem sen reis benim oğlumu işe koymamış, kızımı koymamış, beni koymamış. Bana bir faydası yok ama devletme faydası var, milletme var. Bir pahalılık var, o da geçer. Dünya genelinde pahalılık var. Benim bir sürü akrabam İtalya'da, Fransa'da arıyorum. Ondan sonra İtalya'da bir emekli alıyor, aylık bin yüz euro alıyor, dokuz yüz euro kira veriyor. Benim kaynım dokuz yüz kira veriyor. Hanımı çalışıyor, orada da kapıcılık yapıyor, öyle idare ediyorlar. Öyle her şey bildiğim değil. Adam top yapıyor, tüfek yapıyor. Eskiden bir mermi alamıyor, dışarıdan alıyor. Şimdi Amerika, bütün Avrupa Birliği bizden İHA SİHA alıyor. Kaç tane var? TOGG'dan şu an yüz yetmiş bin tane dışarıdan TOGG'a şey var. Sipariş var. Yetişmiyor. TOGG diyorlardı yeri yoktu, Milli değil. Bunu söyleyen adam vicdanı yok. Vatanı insan pislemez. Vatanı kötülemez insan. Bu vatan soğan gelir yerine, patates gelir yerine, et gelir yerine ama vatan gelmez. Giderse gelmez. Hainlerin eline geçtim bir daha gelmez bu vatan. Bunu herkes bunu bilsin.
Nerede ona vermem.
Evet.
Bitti, gerisi hikaye.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyi de soralım.
Buyur.
Hazır şimdi karşılıklı olmasın da.
Hayır, hayır, hayır.
Peki şeydeki şey nasıl? Siz anladığım kadarıyla çok uzun zamandır C H P'yi destekliyorsunuz.
C H P'yle alakam yok. Ben sosyalistim.
Ha, sosyalist. Peki şeye ne bakıyorsunuz?
Sosyalistim, he.
Mesela şimdi çok tartışıldığı için ve e, sizin argümanınıza karşı geldiği için söylüyorum.
Evet.
P K K mesela altılı masayı desteklediğini açıklıyor mesela.
Yalan.
Siz buna nasıl bakıyorsunuz?
P K K burada yok ya, Türkiye'de yok. P K K Suriye'de kardeşim.
Hayır, Duran Kalkan'ın falan açıklaması var ya, onu soruyorum.
Destek- Ona, ona, ona sor ha. Ben ona, ben onu işim olmaz. Ona soracaksın.
Ya ama açıklama sizin desteklediğiniz aday üzerine.
Sıkıntı o değil. O beni ilgilendirmez.
AK Parti. AK Parti.
Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan. Evet, aynı aynı.
Sen söyle abi, ben söylemeyeyim.
Ya gözüm görükmüyor mu?
Kime, kimi destekliyorsunuz? <laughs> İsim alalım.
Yaşasın Türkiye.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Neden peki? Nedenini de söyleyebilir misiniz kısaca?
Bir Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var. Çok yıprandılar mevcut olan. Bence değişimde fayda var diye düşünüyorum.
Peki. Peki şeye nasıl bakıyorsunuz abi? Altı partinin desteklediği durum ve H D P'nin sonradan bir hani Kılıçdaroğlu aday çıkarmaya Kılıçdaroğlu'nu desteklemesine.
H D P'nin e, olaya katılmış değil. O sadece rakip çıkartmıyor, aday çıkarmıyor.
Ama şimdi son artık Hüda Kaya'ydı galiba dün mesela adayımız Kılıçdaroğlu gibisinden e, paylaşımları var.
Takip edemedim şu bir iki gündür.